Elinizi yüzünüzü yıkarken, dişlerimizi fırçalarken, yiyeceklerinizi yıkarken, tıraş olurken, bulaşık yıkarken veya abdest alırken musluğu açık bırakırız ve su boşa akar. Hiç fark ettiniz mi? Her gün ne kadar çok su israf ediyoruz? O zaman bu reklamı izleyin ve suda tasarruf sağlayın. Evet, kulağa hoş geliyor değil mi? Artık su faturanızda büyük tasarruf sağlayacaksınız. Nasıl mı? Suyumuzu boşa akıtmaya artık son. Suyumuzu israf etmeye artık son. Yüksek su faturası ödemeye artık son. İşte size her muslukta kullanılan %70'e varan su tasarrufu sağlayan DOKUNSU su tasarruf aparatı. Hanımlar beyler, fazla gelen su faturalarınız artık el yakmayacak. Artık suyu gereksiz kullanmadan ve sürekli aç kapa yapmadan üstelik çok kolay ve pratik kullanacaksınız. Nasıl mı? DOKUNSU su tasarruf aparatıyla. Bakın DOKUNSU nasıl kullanılıyor. Çeşmenize monte ediyorsunuz. Sadece su ihtiyacı hissettiğinizde elinizi altına getiriyorsunuz. Elinizi çektiğinizde duruyor. Böylece su boşa akmıyor. Hem sizi mutlu ediyor, hem işinizi kolaylaştırıyor. Hem de daha az su faturası geliyor. İsrafa son. İşte DOKUNSU, işte kampanya. Takılan her muslukta %70'e varan su tasarrufu sağlayan patentli orijinal DOKUNSU tasarruf aparatı 89 lira yerine sadece 49 lira. Üstelik tanıtım amaçlı bir alana bir bedava. Evet, 2 adet DOKUNSU su tasarruf aparatı sadece 49 lira. Ekran altındaki numaraları hemen arayın, kampanyayı sakın kaçırmayın. Ürünümüz Türk Patent tarafından koruma altında ve orijinal üründür ve %70'e varan tasarruf yapmazsa iade garantili. İlk kullandığınız ayda azalan faturanızla kendi parasını kendi çıkartıyor. Bakın ekranın solundaki muslukta aparat yok. Sağında ise DOKUNSU su tasarruf aparatı var ve görüyorsunuz değil mi? Sağdakinde ne kadar su akıyor, soldakinde ne kadar akıyor. Meyveleri, sebzeleri yıkarken sudan tasarruf edeceksiniz. Bulaşıkları yıkarken sudan tasarruf edeceksiniz. Dişlerinizi fırçalarken sudan tasarruf edeceksiniz. Tıraş olurken sudan tasarruf edeceksiniz. Abdest alırken de tasarruf edeceksiniz. Her muslukta kullanılan %70'e varan su tasarrufu sağlayan DOKUNSU su tasarruf aparatı. Evde, iş yerinde, okullarda, hastanelerde, camilerde, belediyelerde, fabrikalarda, eğitim kurumlarında, askeriyede, lojmanlarda, kamu kurumlarında, kısaca musluk olan her yerde tasarruf yapmak istediğiniz her muslukta %70 net tasarruf. Montajını kendiniz yapacaksınız. Çok basit. Sadece bir dakikada kullanıma hazır. İnanılmaz!
İsrafa son. İşte dokunsu, işte kampanya. Takılan her muslukta %70'e varan su tasarrufu sağlayan patentli orijinal dokunsu tasarruf aparatı 89 lira yerine sadece 49 lira. Üstelik tanıtım amaçlı bir alana bir bedava. Evet, 2 adet dokunsu su tasarruf aparatı sadece 49 lira. Ekran altındaki numaraları hemen arayın, kampanyayı sakın kaçırmayın. Ürünümüz Türk Patent tarafından koruma altında ve orijinal üründür ve %70'e varan tasarruf yapmazsa iade garantili. Dokunsu su aparatının montajı ve kullanımı son derece kolaydır. Önce musluğun ucundaki parlatörü çıkarıyoruz. Eğer musluk içten dişliyse aparatın üst parçasını çıkarıp bu parçada kalan contayı üst kısmı üste gelecek şekilde ana aparata yerleştirip takıyoruz. Ve musluğumuz dokunsu su tasarruf aparatıyla birlikte kullanıma hazır. Artık bu musluğu %70'e varan tasarrufla kullanmaya başlayabilirsiniz. Aparata dokunduğunuzda su akmaya başlar. Dokunmayı bıraktığınızda su anında kesilir. Böylece suyu kullanmadığınız aralarda su kaybını önlemiş olur. Dokunsu su tasarruf aparatı kullanması kolay ve hijyeniktir. Hem su bataryanızın ömrünü uzatır hem de kendini kısa sürede amorti eder. %100 yerli üretimdir ve 2 yıl garantilidir. Dolayısıyla hem milli ekonomimize hem de ev ekonomimize katkı sağlar. Elinizi yüzünüzü yıkarken, dişlerimizi fırçalarken, yiyeceklerimizi yıkarken, tıraş olurken, bulaşık yıkarken ve abdest alırken bundan böyle suyunuzu boşa akıtmayacaksınız. Bardağınızı yıkadınız, yıkarken tasarruf ettiğiniz zaman musluğu açık bıraktınız. Dokunsu su tasarruf aparatı su sızdırmaz ve unutsanız dahi musluktan su akıtmaz. Dokunsu su aparatı böylelikle evi su bastı derdine de son veriyor. İsrafa son. İşte dokunsu, işte kampanya. Takılan her muslukta %70'e varan su tasarrufu sağlayan patentli orijinal dokunsu tasarruf aparatı 89 lira yerine sadece 49 lira. Üstelik tanıtım amaçlı bir alana bir bedava. Evet, 2 adet dokunsu su tasarruf aparatı sadece 49 lira. Ekran altındaki numaraları hemen arayın, kampanyayı sakın kaçırmayın. Ürünümüz Türk Patent tarafından koruma altında ve orijinal üründür ve %70'e varan tasarruf yapmazsa iade garantili. Ürünümüz klasik musluk kullanım kavramını tamamen değiştirmektedir. Sağladığı tasarrufla su faturanızın azalmasını sağlamaktadır. Hassas bir dokunuşla kullanılan dokunsu açma kapamayı otomatik hale getirir. Evde, iş yerinde, okullarda, eğitim kurumlarında, kısaca musluk olan her yerde %70 net tasarruf. Türkiye, suyunu boşuna harcama. Su hayattır. Akıp gitmesin.